Abi bildiğin adam tilt olmuştur. Sürekli onu kesiyoruz. Hatta kesmeye devam edeceğim. Durun durun. Bakın hiç abartmıyorum arkadaşlar. Bu abartmak değil. İzleyin. Ta nereye geldim. Bakın. Hadi bakalım. Bekle. Evet. Geliyor. Selamın aleyküm. Tıs. Bu kadar abi. Bu kadar. Onu alalım. Diyeceğim de kaç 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 ejderha. Arkadaşlar selam. Bugün Saber Ormancı oynuyoruz. Yeni metanın yeni göz bebeği diyebilirim. Gerçekten çok güzel, çok efsane abi. Saber Ormancı yapın arkadaşlar. Gücünü göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir oyun olur. Gücünü gösterebilirim. Takımımız gördüğünüz gibi birazcık tuhaf. Sebebi de pik ekranında birbirlerine sövdüler, saydılar, tokatladılar, dövüştüler abi. Yapacak bir şey yok. Troll pickleri aldılar. Birisi ilk pickten Vale aldı, diğeri Nana kitledi falan filan. Sıkıntı yok. Biz oyunumuza odaklanıyoruz. Oyunu taşımaya fokuslanıyoruz abi. Yeni Saber'ın özelliklerinden tabii ki de bahsedeceğiz. Değişen şeylerinden, ormancı nasıl rotasyon atmalı bunlardan da bahsedeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Bu oyun biraz daha zor geçecek tabii ki. Piklerimiz garip olduğu için bot lane'de ADC koridorunda Hanabi'miz olacak. Hanabi bu oyuna hiç gitmez, öyle söyleyeyim. Çok kere ölebilir. Şuradan bir ormancı itemimizi önerelim. Karşıda Lancelot ormancı. Blue'yu almak istiyor. Bu arada pikte hani öyle bir şey yazdı. Ama öyle bir şey mümkün <laughs> değil. Bakıyorum hani Blue'ya gelecek mi diye. Gelse bile alamaz ama gelirlerse 3 kişi çok zor alırız. Biliyorsunuz ne kadar fazla kişi varsa buff'ın etrafında o kadar zor alınıyor. Az hasar vuruyoruz çünkü. Gelmiyorlar abi, güzel. Bu arada red'i alıyorlar. Normalde onu da ben almalıyım. Normal arkadaşlar, daha ikinci gündeyiz. Hani insanlar metayı bilmiyor. Normal, yapacak bir şey yok. Şimdi gidip alırsam AFK kalmalar bilmem neler olabilir. Diyeceğim de adam geldi bastı abi. Evet, red'i çaldı. Oraya gitmeye bile gerek yok. Hiç gitmeye gerek yok. Şunu bir alalım. Khufra da orada zaten. 2'de 2 üstüne bir de red aldı adam. Keşke gidip ben alsaymışım diyeceğim ama o zaman da kavga dövüş çıkardı. <laughs> Sıkıntı yok. Tilt olmuyoruz. Burada aynen şunu bir alalım. Arkadaşlar yeni özellik şu. Bakın bıçaklarım tek tek giriyor. Nasıl giriyor abi? Her düz vuruş yaptığımızda bıçaklardan bir tanesi düz vuruş yaptığımız hedefe giriyor arkadaşlar. Yeni hasar mekaniği bu şekilde. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Şuradan minyonlara ortak olalım.
İkinci skill'den sonraki düz vuruşumuz fazla vuruyor. Ve ultiden sonra arkadaşlar düz vuruş çok önemli. Öyle söyleyeyim. Yeni Saber'da düz vuruş çok önemli. Zaten bunu büyük ihtimalle göreceksiniz kombolarımda. 4 level olmam lazım. O yengeci benim almam lazım. Tamam, Lancelot burada. Onu çalmam lazım. Çok güzel. Çok güzel. 4 level olduk. Orası çok önemliydi cidden. Hani bir tekrar öldü. Bota oynamam lazım bu arada ama ilk önce bunu keseriz bu arada. Selamun aleyküm. Düz vuruş, düz vuruş. Aa! Alev atışıyla düz vuruşumu iptal etti. Sıkıntı. Kötü oldu. O cidden kötü oldu. En büyüğünü öneriyorum. Şimdi oranın canı az. Tamam, tamam. Base atmayacak bu arada. Bekleyin abi. Yılan zamanı. Yılan zamanı izleyin diyorum sadece. Tamam. İkinci skillini kullandı. Gel bakayım. Selamun aleyküm. Tıs. Bu kadar. Khufra da base atıyor ama hiç uğraşmayacağım. Hangi çalıda olduğuna dikkat etmedim. Vakit kaybı olur. Hemen orman dönmeye devam abi. Red'i almak istiyorum aslında ama dediğim gibi olay çıkmasını da istemiyorum. Bir süre redsiz idare edebiliriz. Blue'umuzu bir alalım. Bu arada kostüm çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bakın bıçaklar tek tek giriyor arkadaşlar. Olay bu. Umarım Nana bunu çalmaya çalışmaz. İntikamı buna atmak istemiyorum. Tamam, salıyor. Çok güzel. Hanabi yine öldü. O botta onların canları azalacak yalnız. Geliyorum. Tamam, geliyorum, geliyorum. Oo, çok güzel, çok güzel. Gel buraya. Selamun aleyküm. Buradan çıkmayacağım arkadaşlar. Cidden o ADC'yi tilt edeceğim. Şu an ettim bile sayılır. Burayı temizleyelim. Çalıda mısın? Tamam. Arkadaşlar bu arada derken sana vururum ki. Hasarımız çok güzel ama Valir de çok kanser. <laughs> Gerek yok kovalamaya. Red'i alıyorlar. Tamam. Ellemeyeceğim. Arkadaşlar altı oynamamızın sebebi nedir? Hani neden alta rotasyon çiziyorum? Sebebi bizde Hanabi var alt koridorda. Bu da demek oluyor ki karşıda Khufra Granger abi. Hani agresif oynayacaklar bakın. Görüyor musunuz? Çünkü karşısının güçsüz olduğunu biliyorlar. Bu da bize gank atma olanağı sağlıyor. Bakın bakın. Aynen bahsettiğim şey. Geldim kardeşim. Vur vur vur. Tamam, safını da aldım. Hop. Bu kadar. İşte bu kadar abi. Mantıklı oynamak gerekiyor arkadaşlar. Rotasyon bu şekilde çizilir. Onunla uğraşmayacağım. Ona rotasyon işlemiyor.
Şunu alalım. Şimdilik üst koridora gitmiyorum gördüğünüz gibi. Çünkü alt koridoru bıraktığım an oyunu kaybederdik. O yüzden early'de oraya oynadım full. Rakip ADC'yi tilt ediyoruz abi.
Our turret has been
Oynamamız gereken kişi Granger arkadaşlar. O buraya gelirse onu da teklerim. Yok, gelmiyor. Tamam, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dediğim gibi bakın sürekli agresif oynuyorlar. Vur vur vur. Keşke buna ulti atmasaydım. Canı azmış bu arada. Kufraya atabilirdim. Tamam, sıkıntı yok. Şunu alalım. Gözüm Turtle'da sürekli. Granger'ı hiç bırakmıyoruz. Olay bu.
An ally has been slain.
Derken yine orayı düşürdüler. Neyse ki killer Kufra'da kaldı. Yani duo lane'de bu kadar ölmek yanlış arkadaşlar. Gerçekten yanlış. Onu tekleyemeyiz ama çeyrek canı falan kalır. Vale yardım ederse Vale keseriz. Gel bakayım. Vur vur. Tamam. Çok güzel abi. Gördünüz mü oradaki hasarı? Düz vuruş cidden çok önemli bu Saber'de. Yani bu mekanik cidden Saber'a çok lazımdı. Ben o kadar beğendim ki tam oturmuş arkadaşlar. O bıçakların girme olayına bayıldım. Gerçekten çok güzel olmuş. Hero'da bir şey eksikti. Eksik olan da buydu açıkçası.
Our turret has been destroyed.
Gözüm Lancelot'u arıyor. Turtle'a girme ihtimali var. İkinci skillini kullanırsa onu havaya kaldırıp teklerim abi. Tamam. Farmda benden çok önde ama yine de tekleriz. Bu arada farm yapamıyorum. Çok güzel bir miktarda farmımız yok. Sebebi de yılanlamam gerekiyor. Hani bu oyun zor bir oyun. Oynamam gereken tarz bu tarz arkadaşlar. Bunu alacağım bu arada. Bu sefer salmayacağım. Gereksiz yere salıyoruz. Adam alıp alıp ölüyor. Hiç gerek yok. Alacağım bunu. Ha, tamam. Arkadaşlar almamın sebebi de hani Kufra oradan çalar mı var o yüzden. <laughs> Yoksa hani öyle şeyler yapmam biliyorsunuz.
Our turret.
Bedenge gitmeyeceğim. Derken tamam tamam güzel. Onu yeseydik ölmüştük abi. Çok güzel.
Slain.
Dur bakalım. Bir de gelen diyeceğim de. Alta koşalım. Alta koşalım. Geliyorum. Hatta alta koşmayalım. Yılan zamanı. Yine yılan zamanı. Dur bakalım.
Our turret is under
Ya Lancelot ya da Granger. İkisini de teklerim. Umarım Kufra gelmez. Tamam tamam. Vuralım. Tamam. Düz vuruş süper abi. İşte bundan bahsediyorum. Düz vuruş çok önemli. Güzel. Adamın canı fulldü farkındaysanız. Gerçekten çok güçlüyüz.
enemy missing.
Önce bir Blue'umuzu alalım. Bu arada Bedang Turtle alıyor. Yetişebilir miyim?
The enemy has slain the turtle.
Yetişemedim. Çünkü ultisinin sesi geldi. Farkındaysanız adam ultisini kullandı. O yüzden çok hızlı aldı. O Bedang'i şu an kesemem. Aynen. Mümkün değil abi.
An ally has been slain.
Bottan 2 saniye ayrılınca bunlar yaşanıyor arkadaşlar. <laughs> Tamam.
Our turret is under attack.
Ormandalar. Bizim ormandalar.
We're behind in gold.
Kendimi göstermeyeceğim o yüzden.
Attack.
Yine yılanlıklar deneyeceğim. Yapmam gereken bu. Tamam tamam. Beni görmediler. Evet, bekleyin. Selamun aleyküm. Tıs. Bu kadar. Oo, bir de dodge mekanik abi üstüne. Güzel. Tatlı niyetine iyi gider. Geliyorum geliyorum. Yapış onlara. Yapış yapış. Tamam. Hop.
Enemy has been
Güzel. Onu da kestik bu arada. Tamam.
down.
Çok güzel abi. Çok güzel. O da geliyor mu? Adamı oynatmadılar ki. Adam tavşan oldu. Rabi zaten kanser. Çok güzel. Burası oyunun birazcık kendine geldiği yer olabilir. Çok güzel oynadık early'de. Açıkçası yapmamız gerekeni fazlasıyla yaptık. Rakip ADC'yi bildiğin tilt ettik abi. Bildiğin adam tilt olmuştur. Sürekli onu kesiyoruz. Hatta kesmeye devam edeceğim. Durun durun. Bakın hiç abartmıyorum arkadaşlar. Bu abartmak değil. İzleyin. Ta nereye geldim. Bakın. Hadi bakalım. Bekle. Evet. Geliyor. Selamun aleyküm. Tıs. Bu kadar abi. Bu kadar. Onu alalım. Diyeceğim de kaç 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 ejderha geldi. Yalnız hala kovalıyor. Sanırım birazcık sinirlendirdik. <laughs> Bu arada o Granger'ı kesmeye devam edebilirim korumazlarsa. Çok güzel pusuyoruz. Hani orada olacağımızı düşünmüyor hiçbir zaman.
Turret.
Kendimizi göstermediğimiz için.
We're behind in gold.
O alta gitmek yerine aradan bir yerden fırlayıp şöyle. Tamam tamam, Bedenk gidiyor. Evet, izleyin. O adam doğdu şimdi, bu tarafa geliyor.
An ally has been slain.
Dur bakalım. Tamam. Selamun aleyküm kardeşim. Tıs.
Sorry.
<laughs> Arkadaşlar tıslamaktan yoruldum cidden, böyle o kadar tısladık ki.
Gel bakayım. Onu da kestik. Hadi. Aa, abi şaka gibi. Öleceğim sanırım. Aynen. Arkadaşlar olayı söylüyorum. Eski Saber'da hani kafam kalmış, hani birazcık alışmışız ya. Bıçakları toplamaya çalışıyorum ikinci skill'le kayarak. Bir an dalgınlığıma geldi. Bıçaklar toplanmıyor ki. <laughs> Artık toplanmıyor. İkinci skill'le kayıp düz vuruş atıyorsunuz. Hani düz vuruşunuz fazla vuruyor ama bıçaklarınız toplanmıyor arkadaşlar. Kötü değil bu arada. Öyle olması daha güzel. Çünkü bıçaklarınızı düz vuruş vurarak daha fazla hasar vurmasını sağlıyorsunuz. Ayrıca örnek veriyorum. Kaçan bir adam var. Böyle canı bir kaçıyor. Biraz sizden uzaklaştı. Kaydığınız zaman ultiniz yokken ne yapacaktınız eski Saber'da? Kovalayamıyordunuz. Ama şimdi kayıyorsunuz. Bıçaklarınızı değdirebiliyorsunuz. Şurayı bir alalım. Abi hayır. Hayır. <laughs> Ya çıldırıyorum cidden. En sevmediğim şey şu olay. En sevmediğim. Onu kes lütfen. Tamam güzel. En azından onu kestiler. Hani doğup tekrar ölmekten nefret ediyorum arkadaşlar. Adamlar bize yılanlamış. Demişler ki sen bu maç fazla tısladın. Gel bakayım bir de biz tıslayacağız. Güzel tısladılar. Helal olsun, tebrik ediyorum. Bu arada early'yi güzel kazandırdığımız için bizimkiler birazdan tek atacak. Çok güzel oynadı Rabi. Nana, Vale bu hero'lar gerçekten late game'de inanılmaz hasar vuruyor. Bu arada onu tekleyebilirim. Skill'ini kullanırsa tamam. Selamun aleyküm. Vur. Düz vuruş. İşte bu abi. Adam 15 levelde arkadaşlar. Ben 12 leveldim. Combo yaparken adam 15 levelde. Hani anlayın. Gücünü siz anlayın. Oynayın arkadaşlar veya banlayın, öyle söyleyeyim. Yeni top meta diyebilirim. Ve oynaması çok keyifli. Pozisyon kolluyorum. Arıyorum adamı her yerde. Tamam tamam. Sola geçmem lazım. Aynen. Bakın abi, yılanlıklar böyle yapılıyor. İzleyin. Hareketlerine göre düşünüyorum. Aynen aynen. İzleyin arkadaşlar. Şu an bir yılan belgeseli izliyoruz. Selamun aleyküm. Düz vuruş atarsam ölecek. Hop, bu kadar. Tıslamayı unuttuk. Hani tıslamaktan artık yoruldum. Anlayın. Yine tısladık arkadaşlar. Güzel. Oyunu bu noktaya getirmemiz gerçekten güzel. Birazdan dediğim gibi Nana ve Vale tek atacak abi. Belki Hanabi de vurmaya başlar. Emin değilim ondan.
Orayı aslında arkalayabilirim.
Turret has been destroyed.
Aynen. Orayı arkalayacağım. Kendimi göstermeden tabii ki de.
Under attack.
Ama Valir'e gireceğim. Gel bakayım.
Turret has been
Hop. Güzel güzel. Onu da keserim. Vur vur vur. Tamam, süper abi, süper. Şu Blue'umuzu bir alalım. Arkadaşlar itemlerden bahsetmeyi unuttum. İlk item tabii ki de 7 deniz. Düz duruşlarımız önemli olduğu için ve pusu attığımız için elimizde pusu hero'su var. 7 deniz çok önemli ve ucuz bir item. O yüzden kesinlikle alın. Daha sonra umutsuzluk ve bitmeyen savaş alıyorum. Avcı darbesi de alınabilir. Ben tercih etmiyorum abi. Umutsuzluğu yapıştırınca çok fazla vuruyoruz. Yalnız adam artık akıllandı. <laughs> O kadar da değil dedi abi. Granger'ı bir daha kestirtmem dedi. Sıkıntı yok, kaçarız. Diyeceğim de dalga geçiyor bizimle. Yalnız sana da çok vururum, haberin olsun. Ha, haberin olsun yani. <laughs> Adam öldü abi. Tamam, kaç kaç kaç. Granger'ın geleceğini bilmesem üstüne çarp atar adamı keserim üzerine yürüyüp. Bir göz korkusu verdim açıkçası. Kendini tank zannetmesin. Kafasına vururuz.
Your team destroyed a turret.
Tamam. İtemlerin resimleri değişti. Hani ne oluyor diyorum. Adam ne almış acaba? <laughs> Alışamadım hala itemlerin resmine. Kufra orada bir yerde. O yüzden o ormana giremem şu an. Acaba Kufra'yı mı kessem? Ama satmak istemiyorum. Tamam. Gözükmeden şuraya girebilirsen. Gir abi. Tamam. Şu an gözükmedim. Ona direkt ulti atmam bu arada. Ölümsüzlüğünü bir alalım. Vur vur vur. Tamam. Şimdi ulti atacağım. Hop. Güzel. Değil. Güzel değil. Eyvah abi. Güzel değil. Diğer taraf. Oo. Sen ne yaptın? Ağzım açık kaldı. Ciddi söylüyorum, ağzım açık kaldı arkadaşlar. O nasıl bir damage? Şimdi oynayasım geldi. Al işte. Al işte. Şimdi bir de Vale mi oynayacağız? Bir şey demiyorum. <laughs> Şaka gibi. O nasıl bir hasar? Tamam, güzel güzel. Aynen bahsettiğim şey. Oyunu late'e götürdük. Şimdi bizimkiler tekliyor. Tabii ki biz de tekliyoruz. Onun dibine girme bence. Onun dibine girme. Tamam tamam. Neyse ki Rabi var. Cidden neyse ki Rabi var abi. Rabi pick'ini çok seviyorum bu arada. En sevdiğim hero'lardan birisi. Takımda tank yok. Ama farkındaysanız tek başına tanklık görevini yapabiliyor. Bayıldığım bir hero gerçekten. O Blue'yu ben alayım. Tek atıyorsun tamam ama o Blue'yu ben alayım. Güzel abi, salıyor.
Lord'u alalım diyorum ama kimse takmıyor beni. Yapacak bir şey yok. Şuradan farmımıza devam edelim. Bakın bıçakları sokuyoruz abi tek tek. Güzel, bitmeyen savaş da bitti. Şu an düz vuruşumuzu düşünün. Güzel. Adam çalıya giriyorsa şu taktiği de vereyim. Çalıdasınız. Çalıya kadar geldiğini anlayacaksanız hemen ulti atmayın. Düz vuruş atıp ulti atın. Bıçak düz vuruş, ulti düz vuruş. Ama çalıya gelmiyorsa da bıçak, ulti sonra düz vuruş. Şimdi bizimkiler öldü abi ben combo anlatırken. O Granger'ı yok ederim. O Granger'ı yok ederim. Selamun aleyküm. Ulti atmadı. Ulti atmadı, şaka gibi. Geri sarıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ultiye bastım. Hani kendimden eminim. Büyük ihtimalle şu ayardan dolayı. Ben onu kapattım çünkü. Akıllı beceri hedefleme ayarından dolayı olmuş olabilir. Önceden, hani güncellemeden önce bu tıklamalı skill'leri böyle basılı tutup yöneltebiliyordunuz yine de. Hani Saber oynayanlar, Eudora falan oynayanlar bilir. Orada onu yaptım, sürükleyerek kullandım ama çalışmadı. Sebebi de o ayar arkadaşlar. Pratik modda o ayarların, yeni gelen şeylerin videosunu çekeceğim. Yorumlarınızı okudum, merak etmeyin. Yakında çekerim. Şimdi o Lord'u tutabiliriz bu arada. O yüzden telaşlanmıyorum açıkçası. Çünkü def pick'imiz inanılmaz güçlü arkadaşlar. O Lord buraya giremez kolay kolay. Ama bir kez daha satma hakkımız yok. Onu bir söyleyeyim. Direkt kaybederiz. Direkt. Granger'da tank item'ı yok. Bir can item'ı almış ama işe yaramaz. Tamam. Uygun anı bekleyeceğim. Kesinlikle satmayacağım. Hanabi öldü abi. Bekle. Adam hala bana fokusluyor. Tamam. Birazcık hasar vuruyorum. Güzel güzel. Şu mid kuleyi bir tutalım. Oraya geri gireceğim. Gel bakayım buraya. Hop. Tamam. Canları çok az bu arada. Vur vur vur. Bıçakla. <laughs> Güzel abi. 3'te 3'ümüzü attık. Bu arada oyun biter. Oyun biter. Koşun. Gelin benimle. Gel gel gel. Hadi. Kimse beni takmıyor abi. Şaka gibi. Gelin. Kimse gelmiyor. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim? <laughs> Yapacak bir şey yok. Vuralım bir de. 6 falan ittiriyorlar. Oyunu bitirebiliriz. Kuleyi tanklayacağım. Hani minyona vurdurtmamak için kuleyi ben tanklıyorum abi. Vur vur vur. 16 saniye. Yapabiliriz. Yapabiliriz. İnanıyorum. Vur bakalım. Hadi. 9 saniye. Yapabiliriz. Vur vur vur. Hadi hadi hadi. Hadi. <laughs> Evet, bitiyor, bitiyor, bitti. İşte bu. İşte bu abi. 10 numara bir oyun. Yine sevdiğim oyunlardan. Saber'ın gücünü de maksimum gösterdiğime eminim. Bayılacağınızdan eminim. Hemen skor tablosunu gösterelim. Yapmamız gereken her şeyi yaptık abi. 11.5 puandayız. 24 skorda etkimiz var. 30 skorun sadece 6'sında yokuz. 24'ünde varız. Hasarımız şu şekilde. Bir ormancıya göre çok güzel bir miktar. 26 skor, 24 skor. Umarım beğenirsiniz. Umarım gücünü gösterebilmişimdir. Gerçekten doğru olanı yaptık. Ormanda doğru rotasyon attık. Önemli olan şey ormancılık oynarken, ormancı oynarken rotasyondur arkadaşlar. Her videomda bunu zaten anlatacağım. Emin olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizler de mutlaka bu yeni hero'ları deneyin. Bu Saber'ı özellikle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok eğlenceli ve çok güçlü bir hero. Umarım izlerken beğenirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.